Gazeteci İsmail Saymaz Ankara'da silahlı saldırıda hayatını kaybeden Sinan Ateş'le ilgili dikkat çeken bir açıklama yaptı. İlk kez bir Ülkü Ocağı Başkanı suikaste uğruyor. Üstelik Sinan Ateş, Hacettepe'de doçentti. Siyasi cinayet midir, bilmiyoruz. Fakat Ateş, siyasi bir kişilikti. İçişleri ve Adalet Bakanlıklarından açıklama yok. Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkü Ocağı taziye dilemedi. AK Parti suspus. Niçin bu suskunluk? Dün gece biz Halk T V'de Sinan Ateş'in öldürülmesinden söz edene kadar Ankara Valiliğinden açıklama yoktu. Biz, neden susuyorsunuz dedik, öyle açıklama geldi. Dahası, Ateş'in görev yaptığı Hacettepe'nin rektörü taziye dilemek için bizim kendisini eleştirmemizi bekledi dedi. Saymaz yayında ayrıca yirmi üç yaşındaki saldırganlardan birinin yakalandığını açıkladı. Saldırganın uyuşturucu sabıkası var. on iki Eylül'den sonra öldürülen tek Ülkü Ocakları Başkanı. Bu siyasi bir cinayet olabilir, herkes suspus. Bu işte bir tuhaflık var. Adli ayağı mı var, siyasi bir ayağı mı var öğrenmeliyiz. Ülkü Ocakları Genel Başkanlığını bıraktıktan sonra bir süredir ülkücü çevrede eleştiriliyordu. Eski FETÖ'cü diye itham edildi. O da bunları reddetti. Bir gerginlik söz konusuydu. Mersin'deki hadiseden sonra bir önlem alınmazsa bu olay büyür diye yazmıştım dedi. Oda T V'de yer alan habere göre, başta Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Bahçeli olmak üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İçişleri Bakanı Soylu'nun konuyla ilgili açıklama ya da mesaj paylaşmadığı görüldü. Bahçeli yaptığı son açıklamada yeni yıl mesajı verdi. Bahçeli'nin mesajında Ateş'in hayatını kaybetmesiyle ilgili herhangi bir ifade yer almadı. Bahçeli'nin paylaşımına ise binlerce Sinan Ateş yorumu yazıldı.